Yuh.
Yine mi?
Hülya Hanım, merhabalar.
<laughs> Merhabalar, nasılsınız Hülya Hanım?
İyiyim sizler.
Teşekkürler, bizler deyiz.
Biz de çok iyiyiz. Girmeden bir iki soru sorsak öyle ayaküstü olur mu?
Yeter ama kaç gündür hep her
Ben kaç gündür yokum.
Aa, ama çekimde ilk defa karşılaşıyorsunuz.
Bir de çok sorulması gereken bir soruyu size sormamışlar bence.
Ne ne?
Evet.
Cüneyt Arkın'ın e, son
Cüneyt Arkın'ın açıklaması.
O işte ayaküstü konuşulacak bir şey değil
açıklamasını siz...
İki cümle alabilirsek sizden bu konuda.
çocuklar.
Lütfen rica ederiz.
Lütfen.
Kırmayın bizi Hülya Hanım.
Neyi rica ediyorsun? Bilmiyorum ki ne dediğini.
Cüneyt, Cüneyt Bey bir açıklama yapmıştı. E, trans bir kadını veyahut da normal işte Recep İvedik rollerini oynamam diye. O konuyla ilgili sizin düşünceniz nedir?
Olabilir. Cüneyt Arkın ne derse doğrudur.
Yani sizin böyle bir şeyiniz var mı? Ben de şunu oynamam, bunu oynamam.
Ee, yok yani ben her şeyi oynadım zaten. <laughs>
Kim ne kaldı gidiyorsunuz Hülya Hanım?
Aynen öyle. Ee, oyunculuk başka. Sadece nasıl çekildiği çok önemli. Bazen çok önemli bir sahneyi çekersin. Ee, çok asil çekilir, çok edepli çekilir ve e, çok güzel yansıtılır. Aslında burada yönetmenlerle ilgili bir durum.
Cüneyt Bey zaten o cümlenin sonunda şunu söylüyor. Kişi kendine yakışan rolleri oynamalı diyor.
İşte e, tabii ki doğru söylüyor. Canım o benim. Ne derse ne derse o, doğru.
Bir şey, bir şey daha soracağım. Son günlerde çok fazla kadın sanatçımızın tacize uğruyor. Haberleri çıkıyor, işte karakolluk oluyor.
Onlar ayak bunlar ayaküstü konuşacak şeyler değil. Tabii ki tacize uğradıkları zaman yani elime verseler
Parçalarsınız biliyoruz ama yaşadınız mı daha önce onu merak etmiştim ben.
bana. Onlar tacize uğrarlar.
O... <laughs> Onu biliyoruz canım. Kimler uğradı. <laughs>
Bay bay.
Görüşürüz. Çok sağ olun. Çok sağ olun Hülya Hanım. Teşekkürler. Gidelim biz zaten. Sağ olun. Ne haber sen? İyiyim sağ ol. Sen nasılsın? Bitirdim.